Merhabalar. Bugün sizinle yirmi üç Nisan için bir pencere süsü yapacağız. Ee, yaşı biraz, e, olanların bildiği bir süs aslında, geçmişten kalan. Ee, elimde bir tane, e, A dört beyaz kağıdı, beyaz A dört kağıdı var. Ee, bununla insan zinciri yapacağız. Şimdi çok kalın olmamak, e, kaydıyla şu şekilde bir yelpaze gibi arkalı önlü bir şekilde katlıyorum kağıdımı. Şöyle göstereyim. Evet, şu kısmı keseceğiz. Hatta şu an keseyim. Üstün körü kesiyorum çünkü orası bizi çok ilgilendirmeyecek. Bu bir kağıttan iki tane çıkacak. Eğer, e, tabii ki zincir kısa olacak. Yani şurada gördüğünüz kat kadar, e, çocuk figürü yapacağız. Kısa olacağı için defalarca yaparak ve birbirine ekleyerek, e, zincirinizi çoğaltabilirsiniz. E, buraya bir tane kız çizeyim şimdi. Şöyle birazcık da yüzü olsun. Boynunu koydum. Omuzları ve kolları. Şurası. Omuzları biraz bu şekilde açtım. Ee, elbise giydirelim bir tane. Şöyle bir elbise yeterli olacaktır. Ve minik, minnak bir ayak. Bu taraftaki ayak buradakine benzemedi. Evet. Ee, önemli olan şu kısımlar. Buraları keserken çok dikkatli davranmalıyız. Birazdan kesme işini göstereceğim ama önce erkek çocuğumun çizimine başlamak istiyorum. Bu da erkek çocuğum. Şimdi bunları makasla kesiyorum. Çok dikkatli olmamız gereken bir nokta var. Önce vücudunu kestim. Bu arada bu çocukları isterseniz boyayarak kıyafet giydirebilirsiniz ya da beyaz bir şekilde bırakabilirsiniz. Aslında pencereye asacağınız için çok fazla boyamaya gerek olduğunu düşünmüyorum ama yine de sizin tercihiniz. Eğer pencere görünebilecek yakın bir noktadaysa ya da iç süsleme yapıyorsanız boyamanızı tavsiye ederim.
Hatta dünya çocukları olduğu için birden fazla e, millet e, millet ait çocuk çizebilirsiniz. Şimdi bunu keserken şu kısımları sakın ola şöyle kesmeyin. Çünkü burası çocukları birbirine bağlayan nokta. Orayı geçiyorum ve kalan yerleri kesmeye devam ediyorum. Buraları kesmedim. Bakın şimdi o noktalar nasıl görünüyor. Evet. Erkek çocuklarımız hazır. Şimdi kıza geçelim. Ayaklarını çok minik yapmışım. Keserken biraz genişletiyorum. Ne yapıyorduk? Buradan kesmiyoruz. Oraya dikkat ediyoruz. O noktaya geçiyorum. O noktayı geç, e, geçiyorum. Orayı kesmiyorum. Hatta elimle şöyle tutuyorum. Üst üste olan kağıtlarda keserken biraz kayma olabilir. Hiç problem değil. Birbirine mutlaka benziyor. Birebir aynısı olması gerektiğini de düşünmüyorum açıkçası. Evet, kızımız da hazır. Aynısından birden fazla kez yapıp birbirine e, ekleyip kullanabilirsiniz. Hemen isterseniz birer tanesini ben e, boyayarak size gösterebilirim kuru boyayla. Benim bu arada daha önceden yaptıklarım vardı. Eskiden de ayak çizmeyi hiç sevmezdim. <laughs> Şöyle ayaklar var. Kuru boyamı alırsam eğer, ya da şunu boyayayım. Evet. Favori boyalarımla boyayacağım. Ee, normalde kuru boyayla ya da daha fazla renk seçeneği olan boyaları kullandığınızda yüzünü boyayabilirsiniz. Favori boya dediğim aslında ucundan bahsediyorum. Favori olan şu uçlar. Uçlar çok güzel oluyor. Çok seviyorum bu uçları. Siyah saçlı bir kız olsun.
Bunda ten rengi olmadığı için yüzünü boyamayacağım ama elbisesini boyayayım. Bakayım ten rengi kuru boyam var mı kutuyla, hemen ondan tamamlayabilirim. Bunlar. Şurada bir ten rengim vardı. Ama bu çok koyu kaldı. Daha açığı vardı aslında. Şu renk. <laughs> Kırmızı yanaklı bir kız oldu. Bu şekilde çevirdim artık. Keşke yirmi üç Nisan'da dışarı çıkabilseydik ama bu aralar biliyorsunuz bu biraz zor. Bir tane de erkek çocuğundan boyayalım. Bu da siyah saçlı olsun.
Dördü de kırmızı olsun. Evet. Bu da daha önceki kız çocuğum. Görüşmek üzere.